Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün G T A San Andreas'ın gizemlerini araştırıyoruz arkadaşlar. Hatta ben araştırdım, size sunacağım. Gizemlerini göstereceğim. Bilinmeyen değişik gizemleri göstereceğim arkadaşlar. Video kasıyor tekrardan, kusura bakmayın. Ee, şu şekilde abi, direkt haritadan ben size göstereyim. Tam e, birinci, birinci yer tam burası. Yani şu şekilde haritada. Haritada tam burada bir göl var. Değişik göl. Ee, şimdi burada insanlar, işte şimdi göstereceğim şeyi görünce çoğu kişi bilmeyebilir bunu. Çekil abi oradan. Şimdi değişik bir gizem var arkadaşlar burada. Şu şekilde geldik. Evet, banklarda insanlar oturuyor değil mi? Şu an hiçbir sorun yok, hiçbir sıkıntı yok. Ee, bu şekilde yanlarına yaklaşınca, şu şekilde böyle rahatsız edersek, rahatsız edersek koşa koşa gidip denize, yani göle koşa koşa gidip veya böyle bu şekilde yürüye yürüye gidip intihar ediyorlar arkadaşlar.
What a haircut. You're not worth worrying about.
Gördüğünüz gibi intihar etti ama bu ablamız intihar etmedi. Demek ki yüzme biliyormuş. Ee, bu şekilde dokununca hiçbir e, vurma, şiddet falan yok. Sadece yanına gidip dokunuyorum abi. Bu şekilde e, intihar eden oluyor. Denize gir, yani deniz diyorum pardon. Göle girip bu şekilde yüzen oluyor. Ama tabii ileri geri gidemiyorlar. Bu şekilde e, burası bu şekildeydi. Bakalım e, şurada da bankta oturanlar var da onlar yeniden geldi de. Neyse, burada oturanlara deneyelim birisi. Bir de buraya deneyelim. Gördüğünüz gibi bakacağız. Burada aynı, aynı şey olacak mı? Evet, gittim yanına. Evet. Yürümedi lan. Ee, ne yapacak? Yürüyecek mi deniz şey göle? Yürüyecek. Evet, yürümüyor. Ne oluyor oğlum? Oğlum adam döndü dolaştı aynı yerine geri geldi. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Find out.
Oğlum bu nasıl bir oturmak? Tövbe estağfurullah, adam çarpıldı ya. Neyse arkadaşlar, bazen oluyor bazen olmuyor.
You broke my stride.
Mesela bunu yapalım şu şekilde şöyle. Şöyle bir yanına yaklaşıp temas edince kaldırdık.
I was in the zone.
Bakalım gidecek mi? Evet, bir yere koşuyor, koşuyor. Döndü gitti koşarak. Garip. Demek ki hepsi olmuyormuş.
Catch him.
Öyle herkes olmuyormuş demek ki. Neyse arkadaşlar, diğer şey Konuşamadım ya. Diğer gizemimize geçebiliriz. Diğer gizemimiz ise e, kasabada bir yerde e, göstereceğim size. Evet. Burada görüyorsunuz. Kırık bir köprü var. Şu an görünüyor zaten. Kırık oldu. Şuraya şu şekilde bir ışınlanalım oraya. Arabadan in babuş. Işınlanalım abi oraya. Seçilen noktaya ışınlan. Biraz yüklenecek. Bu biraz yüklenmesi lazım. Onu bir bekleyeceğiz. Evet, yüklendi. Şimdi kırık köprü burası mı? Ha. Kırık köprüde yüklendiğine göre elimize bir silah alıyoruz. Ya mesela buna sıktım ben şimdi. Bir dakika. Bu değil o. Evet, evet, gördüğünüz gibi. Evet, tam anlatmak istediğim buydu. Ateş sesini arkadaşlar millet intihar ediyor. Şöyle sıkayım tekrar, bakın bak. Bak şimdi gelecek, intihar etmeye geliyor şu an o. Ama arabaya çarptığı için intihar edemedi. Evet, arkadaki intihar etmiş. Evet, görüyorsunuz, görüyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi adam intihar etmeye gitti. Köprüden aşağı atlamaya gitti. Evet. Atladı. Gördünüz değil mi? Mesela buna sıkalım, bu olacak mı? Yok. Bu tarafa gidenler olmuyor. Şuradan gelenler falan oluyor. Evet, döndü ve beni ezdi. O da yardırıyor. Evet arkadaşlar, böyle değişik bir e, gizem gibi bir şey var. Görüyorsunuz. O da atladı. Herkes atlıyor. Ya herkes atlamıyor da. Yani çoğu kişi gidiyor yani, gördüğünüz gibi. Adamlar intihara. Bildiğimiz ecel çekiyor adamları. Ne diyebilirsin ki? Herkes denizde. Evet, iki, ikinci gizemimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, bu kadardı gizemlerimiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Instagram'dan da beni şu sağ köşeden ismime bakarak takip edebilirsiniz. İyi.